Herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Kartal ve yanımda Onur var. Onur da kendi hesabından girdi arkadaşlar. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım videomuza geçelim. Hadi gel. Ben alalım. Ben alalım. <laughs> Gel. Abi gel.
Buradan nereye?
Buraya. Gel. Sen çık tepe. Evet, bu oyunu biz kanser oyunu olarak adlandırıyoruz. Bekle, buraya ben yapayım. Çık.
Dur ben biliyorum.
Abi.
Ben merdiveni koyayım, sen aşağı düşür.
Ha, koy. Oraya değil mi?
Hatta sen koyalım. Senin şeyin var ya, Robux'la sen tekrar alabilirim bu şeyi.
Aşağı inip alırım, boşver. Gel. Allah. <laughs>
Bir de ben dedim.
Dur dur ya. Ben atayım kendiminkini yine. Oğlum ben her zaman yapamam lan buraya. Dur. Tamam gel.
Lan onu alabileceğim mi?
Oğlum ne yapıyorsun? Biraz hızlı ol bak. Bekle. Gel hızlı ol. Hızlı ol hızlı. Tamam kayıyor çünkü. Gel geçiyordum.
Ben niye merdiven koyamıyorum ya?
Çünkü biraz geriden koymam lazım. Bak sen böyle koyuyorsun bir çık. Bak benim de arkama geçti gördün mü? Bak benim olduğum yerden uzaktan koy biraz bak. Yine yakınına girdin Allah'ım. <laughs> 2 saattir anlatıyorum.
<laughs>
Ya oğlum bak şunu yapacaksın. Gel benim buraya.
Tamam.
Buradan bas ha.
Ege!
Çık. Sen çık, ben bekliyorum.
Zönk. Hayır, hayır, hayır dur.
Biraz yanına git oğlum. Uzaklaşmasana. Aha. Lan oğlum bire bakmamışsın ki.
Dur, dur.
Bir de değilsin ki.
Tamam. Kanser oyun mükemmel.
Daha merdiven çıkmayı <laughs> Dur çık, buraları ben yapayım.
Ege burayı ben yapayım Allah rızası için.
Tamam hadi yap ya.
Biraz geri gelmem lazım. Zönk dur.
Sen koy, ben seninkini atayım aşağı. Atıyorum şimdi. Gel.
Zönk. Git onu al aşağıya.
Git de. Ben alamıyorum, senin alman lazım. Git al. Ben yapayım dedim. Zor buralar çünkü. <laughs> Gel.
Dur.
Yanına geleyim mi? Ha dur. Var. Tamam gel. Yardım edeyim mi? Gel oradan. Bak bekle. Gel. Gel tırman.
Ege ASD mi bozuk benim ya?
Gel. Gel. Tırman. Ya sen nasıl yapıyorsun arkadaş? Çık. <laughs> Geri gel.
İstesem isteyerek yapmıyorum.
Tamam gel.
Bak koş. Ya o kadar yanına girme diyorum.
Oğlum.
Bak.
Vallahi AS'de kendi kendine hareket ediyor.
Şunu yapacağım. Böyle gideceksin işte.
Dur.
<laughs> Çıldıracağım.
Bak.
Benimkiyle gel.
<laughs> Tamam.
Benimkiyle gel.
Bak gerilmiyor, görüyor musun? Gel.
Bekle ben yapayım buraları. Ben buraları iyi yapıyorum. Gel. Bekle. Çık geri. Geri gel. Benim yanıma gel. O kadar da değil. Tamam. Sakın dokun. Ya dokunma. Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Ben çıktım. Çık. Çıksana lan artık. Tamam. Gel. Aşağı gidiyordum merdivenin senin yüzünden.
Ege senin yapacağın.
<laughs> Sen de bana yaptın aynısını.
Bak.
Gel.
Gel.
Hayır dur, merdiven aşağı gidiyor.
Buradan.
Aynen. Bekle. İlk defa bu kadar yükseğe çıktım seninle. Gel. Benim merdiven parlıyor. Gel.
Görüntü çok büyük.
Bekle. Bekle. Ben yaparım burayı.
Dur şu an ben kendi merdivenimi yapayım.
Gel. Bekle. Çıktım. Gel. Seni ben bir yüze getirebilir miyim acaba? Zorsun. Biraz geri gel. Hadi. Hadi Onur geçiyoruz. Haydi. Bekle, burayı da yapıyorum. Gel gel buraya. Bekle. İteyim. Al dur. Bekle. Ben git deyince git. Git. Bekle. Koy tepeye. Gel. Ah Onur sıçtı burada. <laughs> Burada sıçtım. Şimdi bak benim yaptığımı yap Onur. Bak. Dur be. Bak. Buraya merdiveni koy. Direkt git yana git.
Tamam sen onu al oradan, ben yapmaya çalışayım.
Gel gel. Direkt yana git.
Dur tamam ben yapmaya çalışayım.
Dur.
Sen çık oradan.
Bir dakika. Bak böyle. Direkt yana gidiyorsun. Aldım merdiveni. Koy. Bak direkt yana git, al merdiveni. Al. Tamam. Gel. Gel.
Aa Ege durduğum yeri görüyor musun?
<laughs> Gel. Lan dur. Heh, tamam. Bekle bir dakika bekle.
Oh.
Bekle. Ben bu grafik ayarları yapacağım. Tamam. Geldim. Ay merdiven aşağı uçuyordu lan. Gel. Ben yapayım mı burayı? Al gel.
Ege ben zaten koymuştum. Sen geçmeseydin ben geçecektim.
Gel. Tamam. Ben al merdiveni. Çabuk al. Düşecek. Gel. Gelsene lan buraya.
O merdiveni koydum gidiyorum.
Al. Gel.
Tamam. Bekle burada, hiçbir şey yapma. Bak şimdi Onur. Yavaş yavaş benim merdivene tırmanıyorum. Dur bekle. Bak merdiveni uca koyuyorum, tamam mı? Yavaş yavaş. Ben yapayım burayı senin için. Ya dur yapma.
Hayır. <laughs>
Yapma, tepedeyim, dur. Dokunma. Tamam.
Düştü düşecek.
Gel. Bak ya. Onur.
Ege ben ne yaptım?
Bana bıraksaydın. Neyse o merdiven. <laughs> Aldım merdiveni.
Nereden gideceğim ben?
Bırak bana, ben.
Kör oldum.
Arkadaşlar şimdi ben Onur'a geçiyorum. Onur.
Ben de Ege'ye geçip aşağı atlıyorum.
Hayır. Hayır lütfen yapma. <laughs> Kanka yapma. Senin de merdivenin aşağı gitmiş lan. Sıçtın sen. Oğlum sen sıçtın mı?
<laughs> Ege tek vuruşla aşağı düşersin.
Burada kalmış senin merdivenin.
Ne yapacağız?
Rasit karakter çekmen gerek. Dur ben senin yanına geleyim. Dur bekleyin böyle.
Arkadaşlar reset çekiyoruz baştan.
Hayır hayır dur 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 hayır dur. Çekil sen. Yanına geleceğim seni kurtarmaya geliyorum.
Ha anladım.
Merdivenin tepede kalmış gel. Bekle. Gel şimdi. Gel. Bak senin için ne yapıyoruz ya gel. Gel merdivenin tepede kalmış Onur gel. Oha nasıl durmuş lan orada? Baksana gel gel.
Lan. Lan.
Merdivenin burada nasıl kalmış böyle? Al. Gel çıkalım geri. Allah'ım senin. Evet Onur'la çıldırma challenge.
<laughs>
<laughs> Zor.
Arkadaşlar dünyanın en zor oyunu.
Evet. Al.
Çıldırmak mı istiyorsunuz? Bu oyunu oynayın.
Aldım merdiveni. Hadi yine iyisin benim sayemde 0. metreden başlamadım oğlum. Kendi merdiveninle geldi. <laughs> Ben kendi merdivenimi risk atamam. Gel. Al tamam. Gel. Al ver gel. Tamam gel. Gel. Hadi yine geldik oraya. Şimdi bak burayı ben senin için geçeyim mi? Hiç hareket etme.
Lan.
Zönk.
Hayır, hayır, hayır. Allah'ım lütfen geri gelsin. Ege galiba orada kalmış.
<laughs> Ya burada videomuzun sonuna gelelim. Bir çıldırma başlamış.
Ege dur dur ben geleceğim oraya ya.
Abi video uzadı ya. Birlikte
Tamam kapat arkadaşlar, part 2 gelecek.
Fatih geldi. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.